Merhaba. Saunaya girerken sadece sıcaklığın değil, kokunun da ruhu nasıl etkilediğini hiç fark ettiniz mi? Aslında doğru uçucu yağ, sauna deneyimini bambaşka bir seviyeye çıkarıyor. Peki en çok tercih edilen yağlar hangileri ve neden bu kadar popüler? Birinci sırada okaliptüs yağı var. Ferahlatıcı, nefesi açan etkisiyle özellikle yoğun bir günün ardından adeta reset atmanızı sağlıyor. Spor sonrası tercih edenler de çok fazla. İkinci sırada lavanta geliyor. Sakinleşme, gevşeme ve uyku kalitesini arttırma etkisiyle akşam saatlerinde sauna keyfi yapanların favorisi. Stresi anında yumuşatıyor. Üçüncü sırada nane yağı var. Enerji veriyor, baş bölgesindeki gerginliği hafifletiyor ve sıcakla birleştiğinde inanılmaz taze bir atmosfer yaratıyor. Dördüncü olarak çam yağı. Doğadaki orman kokusunu sauna içinde hissetmek isteyenlerin vazgeçilmezi. Derin nefes aldıran, temiz bir hava etkisi yaratıyor ve son olarak portakal yağı. Hem tatlı hem taze kokusuyla moral yükseltiyor, zihin açıklığı sağlıyor ve saunaya daha pozitif bir atmosfer katıyor. Kısacası sauna deneyiminizi güçlendirmek istiyorsanız hangi kokunun sizin ruh halinize en uygun olduğuna karar vermeniz yeterli. Doğru uçucu yağ hem bedeninizi hem zihninizi tamamen yenileyebilir. Afiyetle terleyin. Kanalımıza abone olup bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.